Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Denizli'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Buğra Apart'a konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Erkan Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Erkan Bey merhabalar.
Merhabalar Sinan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, geldiniz, bizi mutlu ettiniz.
Çok sağ olun efendim. Biz de sizlere e, çok teşekkür etmek istiyoruz. Misafir ettiniz burada.
Evet.
Ağırladınız. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
İnşallah yine bekleriz. <laughs>
Her zaman sağ olun efendim. E, ben röportajımı öncelikle sizleri tanımakla başlamak istiyorum. Buğra Apart'ın vermiş olduğu hizmetlerden e, bahsetmeden önce.
Evet.
Sizleri tanıyabilir miyiz? Sektöre atılımınız nasıl oldu?
Evet, ben Erkan Sügün, e, emekli piyade albay. dört yıl önce emekli oldum.
Evet.
Ondan sonra tabii boş durma, durmak olmuyor. Tabii.
Alışmışsınız yoğunluğa.
Hemen altı ay sonra bir taksi işine girdik, şoförlüğüne.
Evet.
Taksi işte biraz bana bir tecrübe kazandırdı. Ne bileyim, müşterilerden, apart işletenlerle tanıştım. Ee, ayrı bir özel bir sektör. Yani hoşuma gitti. Böyle bir iş yapayım dedim. Üç buçuk aydır da bu işi yapıyorum.
Evet, yani sektördeki bir açıklığı da giderdiniz aslında.
Evet.
Yani Denizli'nin de bu konsepte ihtiyacı vardı.
Aynen öyle. Tabii.
Siz de e, talep oldu artık biz de gelelim dediniz.
Tabii.
Teşvik ettiler aslında sizleri de.
Aynen. Aynen.
Bu şekilde burayı kurduk. Biraz Buğra Apart'ı tanıyalım efendim. Neler yapıyoruz burada?
Evet. Ee, Buğra apartımız e, Bağbaşı'nda e, yirmi bir, bir artı bir, yirmi bir daire şeklinde. Ee, burada Senegalli, Orta Afrikalı, İranlı, e, Türk, her şeyi birleştirdik. Yani her ülkeden var.
Yani bütün kültürleri aslında bir arada bulunduruyorsunuz burada.
Aynen öyle.
Farklı kültürleri aslında.
Evet. E, burada amacımız e, müşteriyi, apart sakinleri memnun etmek.
Evet, biraz apartı tanımak istiyorum. Yani apartınızın özellikleri neler? Yani bir artı bir, iki artı bir, biraz bunlardan bahsedelim.
Yani bir artı bir apartlarımızda e, hiç sadece eşyalarını alacak apart sakini. Eşya getirmesine gerek yok. Televizyon, buzdolabı, ne bileyim ev aletleri, e, doğalgazımız var, ısınma problemi yok.
Wi-Fi hizmetimiz var.
Aynen Wi-Fi hizmetleri var.
Evet.
Yani evinde bulacağı her şeyi biz burada e, en iyi şekilde sunmaya çalışıyoruz.
Yani insanlar evlerindeki bulduğu rahatlığı burada bulabiliyorlar diyebiliriz aslında.
Evet. Evet, aynen öyle.
Net bir şekilde evet. Hizmet sektörü zordur. İnsanlarla uğraşmak zordur.
Aynen.
Yapılabilecek hatalar çok ciddi sonuçlar doğurabilir. Sizleri de etkileyebilir. Bu konuda sizin de kendinize ait almış olduğunuz önlemleriniz vardır. Nelere dikkat ediyoruz hizmet verirken burada?
Ya hizmet sektöründe ilk önce e, emniyetli bir e, apart olması lazım ki e, apartımızda işte kameralarla emniyetli, gece gündüz emniyeti alınıyor. Ondan sonra Ee, muhit olarak da sakin bir yer.
Muhit olarak da çok sakin bir muhit.
Şehirden biraz uzak. Çok uzak değil. Üniversiteye de iki bin üç yüz metre. O arka kapı da açılırsa daha da yakın olacak.
Evet.
Yani genelde de üniversite öğrencileri var apartımızda.
Evet ve çevrede market olsun, otopark olsun, araç park yerleri de var.
Tabii. Aynen aynen. Ee, Carrefour'sa, Yüksektepe, marketimiz yakın. Üniversiteye beş dakikada bir minibüs kalkıyor. Otobüs güzergahları uygun. on dakikada bir e, çarşıya otobüs seferleri oluyor.
Evet. Ve peki sektörün sıkıntıları neler? Hani sizce neler olmalı aslında daha da geliştirmek adına? Mutlaka görüşleriniz vardır. Bu üç buçuk aylık periyotta belli başlı düşüncelere sahip olmuşsunuzdur.
Evet. Ya önemli olan burada bir de hijyenik ortam. En önemlisi.
Sağlık.
Tabii. Ya temiz oldu mu mutlaka e, müşteriler de e, tercih ediyorlar. Daha hijyenik, daha sağlıklı bir ortamda, ihtiyaçların karşılandığı bir ortamda mutlaka en iyi apartı tercih edecekler.
Evet. Bu şekilde söyleyebiliriz ama bence sizin de başarınızın sırrı. Severek yapıyorsunuz işinizi.
Aynen öyle. Bir de ben yapı olarak biraz e, iyi niyetliyim, dost kazanmak için.
Evet. Babacan bir tavır var.
Evet, aynen, aynen öyle.
Evet. Peki hedeflere ulaşabildik mi? Yani bir üç buçuk ay önceye gidersek.
Evet.
Hani buraları hallediyor muydunuz? Yani bundan sonraki süreçte sizleri bekleyen ne?
Yani bu üç buçuk ay içinde daha yeni başlangıç yaptığımız için e, daha yeni yeni öğrendik. Oturtturmaya çalışıyoruz. İşte teknolojiyi kullanaraktan daha iyi seviyelere getirmek, e, apart sakinlerini daha mutlu, daha huzurlu bir şekilde yaşamaları için elimizden geleni yapıyoruz.
Tabii hedef de hiç bitmiyor değil mi?
Aynen.
Yani ne insan hayatında bitiyor ne sektör bazlı bitiyor.
Tabii.
Çünkü ortada da gelişen bir teknoloji var. Bunu göz ardı etmemek lazım.
Mutlaka. Evet.
Ee, burada parkımız da var. Ee, küçük böyle insanlar da rahat rahat yürüyüş yolu var.
Aynen. Tabii.
Yani her şey aslında tamamıyla insanların rahatlığı için düşünülmüş.
Ortam güzel. Ortam güzel.
Ortam güzel. E bunları da buradan hatırlatalım ekran başındaki izleyicilerimize. Buradan son olarak sizleri izleyenlere, Denizli halkına, tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz?
Denizli halkına ve Türk halkına saygılarımı sunuyorum. Ee, inşallah bu apart sektörü daha da ileriye gidecek.
Tabii ki bu konuda da bunları buradan hatırlatalım.
Evet.
Biz herkesi buraya davet edelim. Ekran başındaki izleyicilerimizi, yolu Denizli'ye düşen bütün misafirlere.
Tabii. Aynen. Buyurun gelin, bekliyoruz. Bir kahvemizi içelim.
En azından çay içelim, kahve içelim diyelim efendim.
Tabii. <laughs> Aynen.
Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum efendim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere Sinan Bey. Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun, saygılar.
Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Denizli'den seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Buğra Apart'a konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.